Kahramanmaraş'ta üç otomobilin karıştığı trafik kazasında bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Kaza Onikişubat İlçesi Cumhuriyet Mahallesi Necmettin Erbakan Bulvarı'nda meydana geldi. Bulvar üzerinde seyir halinde olan otomobil direksiyon hakimiyetini kaybederek kırmızı ışıkta bekleyen Harun Sular idaresindeki otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle Harun Sular idaresindeki otomobil ilk önce park halindeki araçlara ardından bir ağaca çarparak durabildi. Kazada sürücülerle birlikte araçta bulunan ve isimleri öğrenilemeyen iki kişi daha yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen yüz on iki acil servis ekiplerince yaralılar kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazada ağır yaralanan Harun Sular kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma ise sürüyor.